Son Dakika Ajansı kanalından herkese merhabalar. Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan gerilim devam ederken, devreye giren ve provokatif açıklamalarla ateşi körükleyen Fransa'nın yeni hamlesinin detayları belli oldu. Yunan medyasına konuşan Fransız yetkililer, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un birçok savaş jeti ve denizaltıyla birlikte, Charles de Gaulle isimli amiral gemisini bölgeye göndermeye karar verdiğini öne sürdü. Fransa'nın eski cumhurbaşkanlarından Charles de Gaulle'un adını alan, iki yüz altmış bir metrelik ve kırk iki bin beş yüz tonluk gemisinin savaş jetleri taşıyacağı belirtildi. Yunan medyasında yer alan haberlere göre, Yunanistan'ın Fransa'dan on sekiz Rafale savaş jeti almayı planladığı, fakat henüz anlaşmanın yapılmadığı belirtilirken, Charles de Gaulle'e, çok sayıda gemi ve denizaltının da eşlik edeceği belirtildi. İsmini açıklamayan Fransız kaynakları, geminin üzerinde çok sayıda silah ve mühimmat olduğunu öne sürdü. Gemide Rafale savaş jeti taşındığını, radar ve füzelerle birlikte denizaltı savarların olduğu belirtildi. Gemide elektronik takip, hedefleme ve müdahale etme sistemlerinin de olduğu belirtildi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.